İsmim Cengiz Mert. Yaklaşık 7 yıldır Almanya'dayım. Mobilya satış firmasında satış uzmanı olarak çalışıyorum. Ve dedim ki daha yeni ne olabilir? Yani gelecek nedir? Satış yeteneğimi bir de siber güvenlikle birleştirmeyi düşündüm açıkçası. 12-13 yaşından beri bilgisayar kullanan birisiyim. %20-30 biliyordum. Şu an %80-90 biliyorum. Linux sistemi olduğunu bilmiyordum bile, işletim sistemi olduğunu. Birçok bilgiyi bir anda yükleyince birisine sistem error verir. Şu an mesela kursun bitmesine yaklaşık 2 ay var. Ama ben bir iki yerden iş teklifi bile aldım. Buna zaman bulup yapabiliyorsam diğer herkes de bunu yapabileceğine inanıyorum. İsmim Cengiz Mert. Yaklaşık 7 yıldır Almanya'dayım. 6 yıldır bir mobilya satış firmasında satış uzmanı olarak çalışıyorum. Asıl mesleğim uluslararası ticaret. İstanbul'da uzun yıllarca uluslararası ticaretle uğraştım. Yani satış alanında tüm dünyayla çalıştım. Ve dedim ki daha yeni ne olabilir? Yani gelecek nedir? Gelecek nedir sorusuna cevabım da sosyal medyada gezerken OAK Academy diye bir reklam çıktı önüme. Dedim ki yani bu satış yeteneğimi bir de siber güvenlikle birleştirmeyi düşündüm açıkçası. OAK Akademi'yi biraz tabii ki normal olarak araştırdım. Bir şeyi adım atacağım zaman önce iyice araştırırım. Şubesi nerede, ne işler yapmışlar, daha önce kayıt yapmış diğer arkadaşları da dinledim. Onların samimiyetine de güvendim. Olumlu bir şekilde tarafına çekti, daha doğrusu öyle diyebilirim. Hatta ben 3-4 ay daha sonra başlamayı düşünüyordum kursa ama dedim ki şimdi neden 3-4 ay daha kaybedeyim böyle bir sektör değişikliğine karar verdiğimden dolayı. Biraz daha elimi çabuk tutup hızlı bir şekilde giriş yapmaya çalıştım. Asıl amacım siber güvenlikle ticari yeteneğimi birleştirmek aslında. Zamanla inşallah bunu da başaracağız. Siber güvenliği bir kurs olarak, bir okul olarak değil, hayat biçimi olarak değerlendirin. Yani siber güvenlik hayatın her yerinde. Aa, ben bugün dersi okudum, tamam öğrendim değil. Bunu yaşayın. Yani bunu yaşayın ve yaşatın kendinizi. Ben mesela sürekli kendimi siber güvenliğe maruz bırakıyorum. Filmleri izliyorum, araştırıyorum. Bugün ne olmuş siber güvenlikte, neresi hacklenmiş, nerenin ne açığı varmış. Yani bunlar çok önemli şeyler. Siber güvenliği hayatınıza katın. İş olarak değil, hayat olarak bakın. Normalde diğer siber güvenlik kursları mesela TryHackMe gibi bir platformda size böyle bir laboratuvar ortamı sunmuyorlar. Yani bizim en büyük avantajımız bu. TryHackMe'ye arkadaşlara da tavsiyemdir. Olabildiğince yüklenin. TryHackMe çünkü bizim hayatımızı kurtaracak o. Kursun süresi bence 7 ay iyi bir süre diye düşünüyorum. Çünkü 7 ay az bir süre değil. Bu zaten siber güvenlik böyle hadi bakalım bir haftada, 2 haftada, bir ayda öğrenilecek bir konu olduğunu katiyen düşünmüyorum. Çünkü çok ayrıntılı bir konu ve hocalarımıza çok teşekkür ederim tekrardan. Bize en gerekli olan şeyleri, hayatımızda en çok kullanacağımız şeyleri öğretiyorlar. Yani çok fazla Gerek olmayan şeyleri genelde öğretmemeye çalıştılar, aklımızı bulandırmasınlar diye. O konuda çok iyi yapıyorlar. Çünkü şimdi birçok bilgiyi bir anda yükleyince birisine sistem error verir. O olmaması gerekiyor. Yavaş yavaş işleye işleye, işleye işleye öğrettiler. 12-13 yaşından beri bilgisayar kullanan birisiyim. Şu an 34 yaşındayım. 20 yıldır bilgisayar başındayım ama çok böyle içli dışlı, hadi bakalım şunu öğreneyim en fazla yani kursa başlayana kadar Windows'u kurma, herhangi bir donanıma ekleme, çıkarma. Bir altyapı vardı, tamam, ona bir şey demiyorum. Ama böyle işin derinliğine inme ve ben kursa başlayana kadar %20-30 biliyordum. Şu an %80-90 biliyorum. Linux sistemi olduğunu bilmiyordum bile, işletim sistemi olduğunu. Yani ben sadece Windows var, Microsoft var diye biliyordum. Çünkü genelde şahsi bilgisayarlarımızın çoğu Windows'tur. Liseyi bitirdim, üniversiteyi kazandım, uluslararası ticareti. 5 yıl okumam gerekiyordu. O dönemde bana sordu babam, 5 yıl boyunca okula mı gitmek istersin yoksa 5 yıl boyunca ben sana çok daha farklı şeyler de öğretebilirim. Ben o 5 yıl boyunca hem uluslararası ticarette tecrübe kazandım, hem 5 dil öğrendim. Kendimi daha fazla geliştirdim. Eminim ki o diplomadan daha yararlı olmuştur. Yani aldığımız eğitim kariyerimize güzel bir başlangıç yapacağına inanıyorum. Şu an iş başvurusu da yapıyorum. Bu arada Stepstone'dan, LinkedIn'den, Xing'den de profilimi açtım da daha henüz aktif değil tam olarak. Şu an mesela kursun bitmesine yaklaşık 2 ay var. Ama ben bir iki yerden iş teklifi bile aldım. Kursun öne çıkan özelliği benim gözümde hocalarımızın çoğu gerçekten çok samimiler ve arkadaş gibi konuşuyorlar sizle. Hocalarımızın anlatımları zaten gayet iyi. Herhangi bir soruya anında cevap veriyorlar. Aklımızda soru işareti kalmıyor. Genel olarak kurs benim için iyi. Tavsiye ederim herkese. Siber güvenlik kursu almak isteyen birilerine şunu demek istiyorum özellikle. Gerçekten disiplinliyseniz, çalışmayı seviyorsanız ve başarma arzusu varsa içinde kendinizi motive edip bu kursa başlayın. Eminim çok güzel yerlere geleceksiniz. Yani ben bile bu halimle bu kadar çalışırken buna zaman bulup yapabiliyorsam diğer herkes de bunu yapabileceğine inanıyorum. Motivasyon ve disiplin ikisi çok önemli. Disiplin yoksa maalesef hiçbir şey yok.